Erdoğan'la ilgili ses kaydı sızdı. Ne korkunç bir adam diyorlar. A B D eski başkanı Donald Trump'ın Cumhurbaşkanı Erdoğan ile ilgili ses kayıtları ortaya çıktı. Kayıtlarda Erdoğan'la ilgili Trump, ne korkunç bir adam diyorlar. Ama benim için öyle değil, diyor. Rahip Brunson, Reza Zarrab ve Halkbank davası, Suriye'ye ilişkin operasyonlar, FETÖ elebaşı Gülen'in iadesi, Türkiye aleyhinde ekonomik hamleler ve yüzyılın anlaşmasıyla Türkiye ile büyük sorunlar yaşayan A B D eski başkanı Donald Trump'ın ses kayıtları ortaya çıktı. A B D, gazeteci Bob Woodward tarafından iki bin yirmide dönemin A B D Başkanı Donald Trump ile yaptığı görüşmelere ilişkin sekiz saatlik ses kayıtlarında, Trump'ın Kuzey Kore lideri Kim Jong-un, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan hakkında söylediği sözler gündeme oturdu. Erdoğan ne korkunç bir adam diyorlar. C N N International'de yer alan habere göre, iki bin yirminin Ocak ayında kaydedilen ses kaydında Trump, belki de öyle olmaması gerekiyor ama ben Erdoğan'la iyi anlaşıyorum. Çünkü, herkes onun için, ne korkunç bir adam, diyor. Fakat biliyorsun benim için iyi gidiyor, demiş. Trump ses kaydının devamında, çok komik. Biliyor musun, sahip olduğum ilişkiler ne kadar sert ve kaba olursa, onlarla o kadar iyi anlaşıyorum. Bir gün bana bunu açıklarsın, tamam mı? Belki bu kötü bir şey değildir. Kolay olanları o kadar sevmiyorumdur ya da o kadar iyi anlaşmıyorumdur, yorumunu yapıyor.